Muhabbet kuşu yavrusunu öldürür mü? Çam cipsimiz var. Kekik sapı koyuyorum. Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Bugün videonun başlığından da anlaşılacağı gibi sevgili dostlar, muhabbet kuşu yavrusunu öldürür mü? Neden öldürür? Neler yapılabilir? Arkadaşlar bunlar hakkında ufak bir video çekeceğiz. Bu videoya geçmeden evvel sevgili dostlarım, muhabbet kuşları yavruladıktan sonra follukta malzeme kullanıyor musun? Ya da yumurtlamadan önce dişi kuşumuz kuluçkaya yatmadan önce malzeme kullanıyor musunuz diye soran birçok arkadaşımız bugün Instagram'dan yazdılar. Ne kullandığımızı merak etmişler diğer videolarımızda olmasına rağmen. Sevgili dostlar, hemen kısa bir bilgi geçiyorum. Ben muhabbet kuşum yumurtlayıp kuluçkaya yatana kadar folluğun içine hiçbir şey koymuyorum biliyorsunuz. Daha sonrasında yavrularımın tümü çıktıktan sonra folluk malzememi koyuyorum sevgili dostlarım. Bugün de follukların içlerini temizliyorum. Yavrulu olan kuşlarımı arkadaşlar alt taban malzemelerini değiştiriyorum. Bu esnada hem bunu size göstereyim ne kullandığımı. Gerçi biliyorsunuz ama ben yine de merak eden arkadaşlarımız için göstereyim. Ben çoğunu değiştirdim. Birkaç tane takımım kaldı. Onları da hemen sizle beraber bir göstereyim neler yapıyorum, nasıl yapıyorum. Hemen şöyle biraz alta çevireceğim kameramızı. Evet sevgili dostlar, şimdi bildiğiniz gibi ben hemen ben de yedek folluklarım var. Size de her zaman söylüyorum, yedek folluk illaki bulundurun elinizde diye. Hemen folluğumu alıyorum. Folluğumun içine arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi çam cipsimiz var. Çam cipsimizi folluğumuzun içine koyuyoruz. Ve ekstra olarak da arkadaşlar ben ne yapıyorum? Ekstra olarak da folluğumun içine şöyle görmüş olduğunuz gibi kekik sapı koyuyorum, karıştırıyorum. Kekik sapı aynı zamanda bir antioksidan sevgili arkadaşlar. Herhangi bir bakteri barındırmaz folluğunuzun içinde ve üretim halinizde gayet güzel bir şekilde kokar. Şu şekilde karıştırdıktan sonra sevgili dostlarım şöyle malzememizi koyuyoruz. Malzememizi koyduktan sonra artık yavaş yavaş büyümüş olan yavrularımız eğer varsa o folluğu temizliyorsanız hemen içine şöyle ne yapıyorum arkadaşlar? Dallarımı koyuyorum ve hemen gidip şimdi ne yapalım sevgili arkadaşlar? Folluğumuzu getirelim. Hemen folluğumuzu alıyoruz.
Daldır korumaya burada ihtiyaç yoktu fakat ben göstermek amaçlı sizlere koydum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi jumbo yavrularımız sevgili arkadaşlar, maşallahlarınızı eksik etmeyin. Hemen 2 dakikalık bir işlemde şöyle görmüş olduğunuz gibi jumbo yavrularımızı gayet sağlıklılar. Gri kanat, mavi kuyruklar sevgili dostlar. Hemen değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi 2 dakikalık bir işlemle şöyle hemen folluğumuzu yerine ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Zaman kaybetmeden düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz. Kekik sapını folluk malzemesi olarak kullanmanızı arkadaşlar tavsiye ederim. Hemen şöyle kameramızı yukarıya doğru çevirelim. Evet sevgili dostlar. Görmüş olduğunuz gibi kekik sapı ve nedir? Çam cipsi kullanıyorum. Mısır granülü de arkadaşlar kullanıyorum. Duruma göre değişiyor. Bilginiz olsun sevgili dostlarım. Ben şimdi ufak ufak hem şuralardan bir toparlama yapayım hem de kamerayı daha şöyle geniş bir açıya çekeyim diyorum ama bugünlük hadi böyle olsun bakalım. Şöyle ayarlayalım. Evet sevgili dostlar. Muhabbet kuşlarımızda muhabbet kuşlarımız yavrularını öldürür mü? Öldürürse neden öldürür? Evet, maalesef ki bu tip mevzular her üreticinin başına gelebiliyor sevgili dostlarım. Muhabbet kuşlarımızın stres durumlarına bağlı olarak ve bazı durumlarda yavrusunu öldürebiliyor. Tabii ki neden öldürür diye soracak olursanız, bildiğiniz gibi muhabbet kuşlarımız yavruladıktan sonra yuvanın içinden yeme düşen arkadaşlar kuşlarımız, yavrularımız oluyor. Burada erkeğin kur yapması sonucunda ne oluyor arkadaşlar? Dişimiz yavruyu kıskanarak öldürme eğilimine, saldırma eğilimine geçebiliyor. Tabii ki bu birinci faktörden sonra dengesiz ve yetersiz beslenme sonucunda da bu tip olaylar arkadaşlar başımıza gelebiliyor. Ben hemen şuradaki yuvalın kapağını kapatayım dostlarım. Devam edeyim aynı zamanda da. Tabii ki yuvadan kafese inen yavru kuşun artık bir yabancı kuş olarak görülmesinden dolayı da bu tip olaylar olabiliyor.
Tabii ki dostlarım çok sayıda yavrunun olması kuşun altında kuşu strese sokuyor. Yavrular devamlı anneden yem istediklerinde bildiğiniz gibi bir ses çıkarıyor ve bu ses yavrular da çok olunca anneyi strese sokuyor. Anne strese girdiği andan itibaren yuvaya girdiğinde ilk önüne gelen yavruyu maalesef ki gagadan alnına kadar gagalayarak ve onun son sesini duyana kadar ne yapıyor arkadaşlar? Vurarak katlediyor diyeceğim. Bu kelimeleri kullanmak istemiyorum ama maalesef ki oluyor. Tam tersi durumunda da yavrulara saldırma olabiliyor arkadaşlar. Anne yavruyu beslemek istediğinde yavru bunu kabul etmezse, anne gene aynı şekilde bu kuşun hasta olduğuna kanaat getirirse doğanın kanunu olarak ne yapıyor arkadaşlar? Hasta yavruyu öldürebiliyor. Bazen buna baba da ortak olup anneye yardım ederek böyle bir mevzu maalesef ki gerçekleştirebiliyorlar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir kere kan tadını aldıktan sonra arkadaşlar maalesef ki bu kuşlarımız buna devam edebiliyor. Peki bu durumlarda neler yapılabilir? Eğer ki arkadaşlar iyi bir gözlemciyseniz anne yavruya vurduğu andan itibaren kuşu kesinlikle yavruyu ayırmanız gerekiyor. Yavru eğer çok küçük ise henüz daha yem kırmayı bilmiyor, daha kendi başına beslenemiyor ise bu sefer de ne yapacaksınız arkadaşlar? Yavruyu başka takımların altına kaydırmanız gerekiyor. Tabii ki bu kaydırma işlemini sevgili dostlarım yaparken boylama yaparak başka takımların altına kaydırmanız gerekiyor. Tüylü olan yavruları gene başka takımın altında bulunan tüylenmiş yavruların arasına atıyorsunuz. Daha ufaklarında gene başka takımda olan aynı boylardaki kuşların takımların altına sevgili dostlar vermek şartıyla boylama yaparak kuşları dağıtabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Çok yavru takımlarda da aynı şekilde ne yapıyorsunuz dostlarım? Yavruları kaydırma yapıyorsunuz. Çünkü çok olan yavrularda dişi kuşumuz strese girebiliyor. Dediğim gibi buna çok dikkat edin. Çok iyi gözlemleyin sevgili dostlarım. Maalesef ki demin de tekrarlamış olduğum gibi başımıza gelen ekseri de olsa mevzulardan bir tanesi yavru ölümleri. Beslenmeye, dengeli beslenmeye, özellikle mamalarınızın içinde Yağ kullanmaya da dikkat edin. Bilinçsizce bir besleme şekli arkadaşlar lütfen yapmayın. Bugün size ufaktan kısa bir bilgi olarak bu konu hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım yardımcı olmuşumdur sevgili dostlarım. Ben şimdi tekrardan birkaç folluğum daha kaldı. Onları temizleyip suluklarımı toplayıp sevgili dostlar daha sonrasında yemlerini de tamamlayıp bugünkü işlemimi burada bitirmiş olacağım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum sevgili dostlar.